Everything changes.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün Hunger Games'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, İnşallah güzel bir oyun olur, kazanırız. Hack, takım, makro ve benzeri şeyler çıkmazsa inşallah kazanırız. Ee, biraz da lag var. Ee, kusura bakmayın. Mouse sesi ve e, benzeri sesler gelebilir. Bunu e, videoda söylemiştim. O yüzden anlarsınız yani. Sesler gelirse benim yapabilecek bir şeyim yok. Arkaya müzik eklerim. Bir o yani. Ve yakın zamanda bu sorunu halletmeye çalışacağım. Hiç merak etmeyin. Ve bu taraftan devam edelim. Şöyle bir envanter düzenimizi yapalım. Olta çık. Oltayla yay çıkarsa güzel olur. Ya ben bunu bilmiyorum işte ya. Ama hepsini açacağım. Bunu da aç. Bunu da aç. Bunu da aç. O açıldı lan. İlk defa yaptım galiba. Zırhımız da yoktu, çıktı. İyi oldu yani. Hadi. O chest plate çok iyi ya. Lan lan lan. Hadi çabuk bana gel. Oh tamam. Sorun yok. Yakalım bunları. Bunu da yak. Az dolduran yemekleri yemiyorum çünkü e, onlar beni daha çabuk acıktırıyor. Ve bu daha hızlı yemek tükettiğim anlamına geliyor. Ve bu map'te de bir rotam var ama e, nedense o rotaya gittiğim zaman oyun kasmaya başlıyor. O yüzden de video izlenmeyecek duruma geliyor. Ben de o yüzden o rotaya gitmiyorum. Böyle hiç bilmediğim yerlere falan gidiyorum. Bak bunun altında chest varmış, görmedik. Al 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 al. Bize bizim pantolon yoktu. Bunu al böyle, bunu böyle al. Tamam. Burada da bir chest. O güzel yermiş burası. Ben videolarda gelirim o zaman buraya. Neden buraya geldim ben? Gir. Buradan gidelim. Hop. Şu taraflarda bakalım.
Ve arkadaşlar e, o kadar intro yaptım. Neden video boşuna koymuyorsunuz diye sormayın. Çünkü üşeniyorum bazen koymaya. Ama muhtemelen bunun arkasına koyacağım. Bir e, yeni yaptığım introlardan koyacağım. Bunları da paylaşmadım sizinle. Ama paylaşınca öğrenirsiniz. Bu arada kanalın ismi değişti. Daha iyi oldu bence. Hop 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 hop. Bu adama karışmayalım, bu bizi keser. Ya da şöyle bir taktik yapayım. Çıkayım bunun tepesine. Adam gelmeye çalışsın bana. Neden biz adama gidelim? Adam bize gelsin. Neymiş bu adamın adı? O adam öldürecek bizi. Eyvah, korkuyorum. Lanet olsun. Ay ay öldüm. Oraya çıktın yine de ok atamıyor. Easy. Lan aa vurdu adam bize, helal. Kaçın lan, kaçın kaç. Allah az daha düşüyordum. Çanklar düşük olduğundan dolayı da göremiyorum. Ha sen de git hadi keriz. Gerizekalı salak. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatacağım. Döndüm geldim geri. Ha, adama gösterdik yerimizi. Ay vuramazsın oğlum. Dur lan. Team. Lan Teon yazdım. Lan yayım olsa ben sana gösterecektim şimdi gününü. Aa, adam da set aslında ya. Dalsam belki alırım. Evet bu adam çok uyanık ya. Ben aşağı geleceğim mi zannediyorum? Gel gel. Hop yan. Hop diamond kılıçımı ne çabuk yaptı. La ben de ölüyorum he. Bana da kiloro diyor ya. Serp kafayı yiyor bazen böyle. Bazen bun, bunu dediği halde bazen seni atıyor. O yüzden de işte insanlar küfür ediyor.
Gel buraya. Of hadi ya. Lan gittim ateşe atladım ya. E ben de seni yakarım. Ben tek yanmam. Giderken birkaç kişiyi de yanımda alırım. Hani lagım olmasa gösterirdim ben sana gününü. Gelsene lan. Adam mısın oğlum sen? Böyle dolaşıp dolaşıp gelme lan bana. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Öleceksin. Öleceksin. Öldü. Of öldü. Herif noobmuş ya. Bir şey de yapamadı bana. Ben zaten settim. Neden bunları alıyorum şimdi? Alacağım tabii. Adamı kestim orada. Hadi bunları da birleştirelim. Az önce bir oda baskını yedim. O yüzden sesi geldiyse arkaya müzik koyarım muhtemelen. Müzikle de o sesi gidermeye çalışırım. Bunun canı az diye hemen şöyle bir şey yapalım. Hop hop hop, olta yanmasın. Bunları yakalım. Yak. Tamam. At bunu geri, al bunu. Tamamdır. Şimdi sekiz adam arayalım. Bir dakika. Buraya gitmediylerse muhtemelen bu oyundakilerin çoğu salaktır. Ya ben buraya gitmedim. Bilerekten, çünkü çok kişi gidiyor buraya. O yüzden ölürüm diye. Evet gidilmiş. Yok. Pek itemler de alınmamış ama gidilmiştir muhtemelen. Lan. Bir sinek geldi şu an, beni çok rahatsız ediyor. Git lan. Oyunumu oynayamıyorum lan. Sinek git oğlum. Şşş. Böyle birbirlerine team diyorlar, sonra kesiyorlar. Ya da gerçek team oluyorlar. Ay yine o da baskını yedim. İnşallah ıı, kazanırım ya. Team olmaz. Benim de yapabileceğim bir şey yok teamlere karşı. Yani kesebilirsem kesiyorum. Kesemezsem öyle kalıyorlar. Adamlar da vurma vurma diyorlar. Team arkadaşlarına. İhanet edin birbirinize. Heh, gitti annem şimdi. Kusura bakmayın yani. Aha galiba bunlar yok, bunlar konuşanlar değildi. Aşağı düştüm. Şu tarafta birkaç kişi olsun da o bana yeter. Ha, birkaç kişi dedim lan. Böyle beşli altılı team çıkıyormuş. Ben sineğe tuttum, parmaklarımın arasına kaçtı.
Oo, almamış bu chest. Galiba yerini bilmiyor. Ben altın toplamıyorum kardeş. O adamı da bir garip kestim ya. Ve beş like sonra devamı gelecek arkadaşlar. Üçüncü bölüm gelecek beş like'tan sonra. beş like'a devam. Ya ben de baba ona video çekmeyeyim yani. Tövbe tövbe, Ramazan'da küfür ediyorum. Çarpılacağım işte. Arkaya müzik koymam lazım artık. Şart olacak. Çünkü annem içeride bir şeyler yapıyor. Onun da sesi bana geliyor. Ama inşallah size gelmez. Ya muhtemelen gelir çünkü şu an kulaklık takmıyorum. Aha bak bir ses daha geldi. Dedim anne yapma, videodayım. Dinlemez ki. Uyuz. Uyuzluk yapıyor bazen bana. Gidelim böyle. Aha yine lag girdi. Hop. Adam da yok. altı kişi kaldık. Bir izleyici var ve dört kişi. Şimşek sanırsam bu tarafta çaktı. Gideyim ben bir clean up'a. Bir dakika. Demin burada bir isim gördüm gibi bir şey oldu. Bir lag oldu galiba. C ile başlayan bir isimdi çünkü. Ha, Celdik oyundan çıkmış. Ama ben ne yazıyorum? T falan yazıyorum. Buradan devam edelim. Hop. Geç geç geç. İnşallah team ya da e, hack falan filan yoktur. Yani deathmatch'e kalıyor, kalınca koyacağım. Bundan sonra böyle, e, bundan sonra dedim de zaten baştan beri bunu planlıyordum. E, deathmatch'e kalırsam koyarım. Hop. Yoruma da e, ne tür videoları isterseniz söyleyin. Ben onları çekmeye çalışacağım. E, çünkü çalışırım. Hepsini birden çekemem. E, yani ben de insanım. Normal ben de bir video atıyorum yani. Sonra yüklemesi bana giriyor. Bilgisayarım kötüleşiyor. Gitgide de zaten. Lan. Adam yok. beş kişi kaldık ya. Video bana giriyor. Abi gelin lan. Lan video giriyor video. Tamam siz beraber kavga edin.
O team varmış ya. İnşallah bu team'i dağıtırlar ya. Kötü olacak yoksa benim için. Ki burada bir adam var. Peşinden koşacağım. Beni nasıl görmedi? O siktir. Lan benim de lagım var, adamın da lagı var. Gel buraya dostum. Gel. Hop hop hop. Öldüm öldüm. O öldürdüm. Öldürdüm. Ezik. Aha. Biri daha. Aha deathmatch. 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 Hadi. O üç diye. At bunları, at. At. Yine annemden o da baskın yedim. Aa, bundan sonra söveceğim ya. O kadar diyorum, söveceğim. Bir daha baskın yersem söveceğim. Ya ikili, ikili timle mi kal? Abi bak bu ikili timden biriydi bu T. Parmağımla gösteriyorum sanki siz görebiliyor musunuz? Sanki canlı hayatı. Ya canlı hayatı diyorum ya. Sanki ekranı görebiliyorsun. Ay. Beni görebiliyorsunuz. Bu sefer skinim değişti. Kafam böyle. Tüm madenlerden var kafamda. Lan yemeyeceğim. Ya. Abi abi hayır abi abi kaç kaç. Gelme gelme. Çakmak spam yapacağım. Siz kapışın. Ben clean up'çıyımdır. Lan Allah çarp. Lan lan adamın karşısında yemek yiyecekken chest açtım. Lan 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 bu oldu. Orospunun evladı, dalma dalma. Lan ya böyle adam görmedim ben ya. Yemin ederim pezevenk. Buradan var ya seni ben te... Şimdi tövbe tövbe bana küfür ettirecek ya. Neyse bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.